Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir süredir ki sanırım vlog çekmiyordum. Çünkü uyanamıyorum arkadaşlar. Genellikle akşam üzere 5, 4, 3, hatta 3'te uyanırsam yine iyi yani. O civarlarda uyandığım için günün geri kalanında da hiçbir şey yapmadan uyku sersemi bir şekilde geçirdiğim için, genellikle geceleri ayakta olduğum için normal vlog çekemiyordum. Ben de o yüzden dedim ki bugün bir sabahlama vlog çekeyim. Çünkü hem sabahlayacağım hem de yapacak işlerim var. Sabahlama sebebim yarın sabah arkadaşlarımla buluşacağım. Ve eğer uyursam uyanamam. Çünkü uykum gelene kadar zaten sabahı bulacak ve birkaç saat uyuduğumda da bir daha uyanamıyorum. Bu yüzden de sabahlamaya karar verdim. Hem de kaşımı açacağım. Kaşımın rengi koyulaştı. Perçemlerimi yıkamam lazım. Çünkü saçımı düzleştirince perçemlerim yağlanıyor. Ama bütün saçımı yıkarsam da saçımı tekrardan düzleştirmek zorunda kalıyorum. Ve saçımı tekrardan düzleştirince perçemlerim bir daha yağlanıyor. O yüzden perçemlerimi ayrı yıkamam lazım. Kahküllerimi daha doğrusu. Ve Uzak Şehir <laughs> izlemem lazım. Survivor'ı bitirdim. Şimdi Uzak Şehir'e geldi sıra. Onu izleyeceğim. Belki maske falan yaparız. Odamı toplarım. Kombin falan bakarım diye düşündüm. Böyle bir vlog olur diye düşündüm. Aslında benim planım yarın arkadaşlarımla buluştuğumda çekmekti. Ama planımıza dahil olan başka arkadaşlarımız da oldu ve onlarlayken hiç vlog falan çekmemiştim. Bu yüzden belki çekinebilirler, belki utanabilirler ve rahat olamazlar diye düşündüğüm için orada çekmemeye karar verdim ve kanalda daha fazla boş kalmasın diye şu an bir vlog çekeyim dedim. Bu arada yarın da Kore restoranına gideceğiz. Çekmek aslında çok isterdim ama sanırım hafta sonunda ablamlarla gideceğimiz için belki o gün çekerim. Size de göstermiş olurum. Ya da belki buraya kesitler koyarım. Bilmiyorum. Henüz karar vermedim ne yapacağıma. Saçım da çok güzel duruyor bu arada. Sağlıklı duruyor. Çok beğendim. Bu şekilde. Şu an ben Survivor izlemeyi bitirdim. Şimdi Uzak Şehir'i izleyeceğim. Siz de pardon. Siz de ben Uzak Şehir izlerken beni izleyeceksiniz. <laughs> Çünkü arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmıyorum ve siz hiçbir şey yapmadığım vlogları seviyor musunuz? Öyle denmişti yorumda. Ben de o yüzden çekiyorum valla. Of, ağzımıza gir tablet. Ben de o yüzden çekiyorum bu videoyu. Umarım beğenirsiniz ve izlersiniz. Ve kanalıma şimdiden abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın lütfen. Videoya geçelim. Burada saat 12.30. Sabah 12'ye kadar yani 12 saatlik bir süreçle birlikte olacağız. Ve Uzak Şehir'de buradan açıyorum ben arkadaşlar bu arada. Çünkü YouTube'a bazen yüklenmiyor, bazen de geç yükleniyor, bazen sadece VPN'le izlenebiliyor. Ben de buradan hemen izleyebiliyorum. Size de öneririm.
Yapmasına.
Aşırı sürüyor. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Ben teyzeyim. Bırak beni. Aptal. Git. Uzaklaş, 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 uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş. Gel. Sakinleş. Sakinleştin mi? <laughs> Sakinleş. Götür.
Evet, şimdi saat 1.46. Uzak Şehir'i bitirmedim ama izledim. Birazcık ara vereyim dedim. Üst üste çok fazla şey izledim. Ben bütün gün Yargı izliyordum. Sonra Survivor izledim. Sonra Uzak Şehir izledim derken artık kotamı doldurdum. Dedim ki birazcık mola. O sırada da kaşlarımı açalım dedim. Size de nasıl açtığımı göstereyim. Önce şunu takayım. Çünkü kalküllerim var ve boyanmasını istemeyiz. Evet, taktım. Kaşlarımı açmak için ben yani bunun markası Koleston'dan 8.0 kullanıyorum. En iyi kaş açma boyası diyemeyeceğim. Çok fazla boya da deneyimlemedim. Tüy sarartıcı da denemedim. Ama bununla açıyorum ve beni kurtarıyor yani. O yüzden ben hep bununla açıyorum. Ya 8 oluyor bu. Ya 7. Yani 7 birazcık koyu oluyor ama işte 9 belki olabiliyor. Onlar biraz çok turuncu yapıyorlar ama böyle küllü kumral falan varsa onlar da oluyor. Öncelikle şöyle küçük bir kabın içine. Bunu da şimdi buldum bu arada. <laughs> Kabım, yani kocaman saç boyası kabını kirletmeyeyim dedim. Yani kaşıma yetecek kadar. Genellikle hep fazla koyuyorum da. Kaşıma yetecek kadar şu şekilde boya koydum. Bu arada sandalye bakın gıcırdıyor. Kusura bakmayın. Bir de oksidan koyacağız. Hemen hemen aynı miktarda. 1'e 1, 1'e 1,5 gibi bir ölçüyle koyuyorum. Birazcık kendimden bahsedeceğim. Çünkü hiç beni tanımanızla alakalı bir videom yok ve belki merak edenler vardır. Bilmiyorum, merak ediyor musunuz hayatımı, ben neyim, ben kimim bilmiyorum ama belki merak edenler vardır diye kendimi birazcık anlatacağım. Öncelikle ben Merve, 19 yaşındayım. 16 Mart'ta, yani yaklaşık 1,5 ay sonra 20 yaşına gireceğim. Çok <laughs> dertliyim ve kederliyim bu konuda. Çok büyüdüğümü hissediyorum. Ama çok da büyümüş de sayılmam aslında. Ama yani 20 sanki böyle çok çok büyükmüş gibi geliyor ve biraz korkunç aslında. En son 18'e girerken böyle şeyler hissetmiştim. Yani 18 işte büyüyorsun artık bir bireysin falan gibi. Ama hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey değişmedi hayatımda. Yine 20'ye girince de öyle olacağını düşünüyorum açıkçası. Ama yine de böyle bir hani birli sayılardan çıkmak biraz tuhaf hissettiriyor açıkçası. Balık burcuyum. 16 Mart'ta doğduğum için. Yükselenim ve ay burcum ikizler.
O yüzden balık burcunun çok da fazla etkilerini taşımıyorum. Duygusal olmam dışında çok fazla duygusal bir insanım. Bunu belki anlamışsınızdır. Yani birkaç videomda ağlamışlığım bile var. Yani <laughs> İstanbul Üniversitesi'nde dış ticaret okuyorum. Uzaktan bir şekilde. İstanbul'da yaşıyorum. Başka ne bilgi verebilirim hakkında bilmiyorum ama düşüncem. <laughs> Üç kardeşim, bir ablam, bir kardeşim var. Çok da yani gerekli bilgiler mi bunlar bilmiyorum ama yani hayatım gördüğünüzden ibaret. Hiçbir çok yani farklı bir olayım yok. Normal bir insanım. <laughs> O yüzden aslında YouTuber değil gibi bir şeyim. Normal insanlar YouTuber olmadıkları için. <laughs> Bilmiyorum yani neden abonesiniz? Birazcık da siz anlatın. Neden bana abone oldunuz bilmiyorum ama mutlu oluyorum. Gerçekten teşekkür ederim abone olduğunuz için. Karıştırdım. Şu şekilde sürüyorum arkadaşlar. Ne kadar beklettiğimi bilmiyorum bu arada. Bakıyorum açık görünüyorsa siliyorum ama siz daha koyu istiyorsanız daha az bekletebilirsiniz. Ya benim için böyle hani elimin ayarı kaçtı, işte çok bekledim, unuttum, çok açıldı gibi dertlerim yok. Zaten kalküllü olduğum için genellikle kaşım görünmüyor. Görünse de ben açık renk kaş seviyorum. Yani kaşım sapsarı olsa da öyle gezerim. Zaten hemen uzuyor. Tekrar eski rengine kavuşuyor. Çok dert etmiyorum o yüzden. Çok dert ederseniz sakınan göze çöp batar misali. O yüzden hiçbir şey dert etmeyin. <laughs> Bir anda ne biçim bir konuya sardık ama. Ben konuşamıyorum ya. Kamera kapalıyken vallahi konuşuyorum içimden 100 tane. Kendimi tanıtmaya devam edeyim. En sevdiğim renk beyaz. Yani zaten üstünden anlayacağınız üzere gözüm yanmaya başladı. Çok gözüme yakın sürdüm bir saniye. Ay göz kapağıma gelmiş arkadaşlar. Hiç söylemiyorsunuz ya. Ya kör olsam ne yaparsınız? Kör olsam ne yaparsınız? Yorumlara yazın. Ay gözüm fena yandı. Dikkat edin. Ben hiç aynaya falan da bakmadım yani. Ne biçim sürdüm kim bilir. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, kendimi tanıtacak soru gelmiyor. Siz aşağıya benimle ilgili merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız eğer video aralarında ben bunlara cevap veririm. Çünkü burada gerçekten soru bulamıyorum ve yani dümdüz bir insanım. En sevdiğim dizi Gilmore Girls. Gilmore Girls'ı çok seviyorum. İlk 2021'de izlemiştim. Sonra 3-4 defa daha izledim. Genellikle bir şeyi izlediğimde onu çok beğendiysem birkaç kere tekrar tekrar izliyorum. Türk dizileri izlemeyi seviyorum. En sevdiğim Türk dizisi Adını Fela Koydum <laughs> ve Yargı. Adını Fela Koydum bir tık daha böyle şey bir yerden. Hani Kült filmler olur ya böyle. Kült de denmez aslında ama hani işte Aşk-ı Memnu gibi farklı kategorideler onlar. Yani Yargıyla aynı kategoride değiller bence. Eski diziler ve yeni diziler olarak. Eski dizilerden farklı ve çok güzel bir işti ve Feriha'yla kendimi çok bağdaştırıyorum açıkçası. Neden bilmiyorum ama adını Feriha Koydum'un başlangıcındaki jenerikte Feriha bir kızı görüyor ve kızın elinden Barbie bebeği düşüyor. Sonra Feriha koşa koşa gidip alıyor. Ben bunu çocukken ilk annemle izlemiştim ve kendimi Feriha'nın yerine koyduğumda gerçekten koşa koşa gider ben de o Barbie'yi alırdım oradan. Yani o günden beri çok yakınlık hissediyorum açıkçası. Yani ne zaman izlemiştim? 2013'te falansa 8-9 yaşlarımdayken falan izlemiştim ilk ve o zamandan beri hiç aklımdan çıkmayan bir jenerik açıkçası o jenerik. O yüzden de farklı bir bağ mı kurdum artık bilmiyorum ama çok seviyorum açıkçası. Tekrar tekrar da izliyorum sürekli. Yarışma programları izlemeyi, çengel bulmaca çözmeyi, hatta her türlü bulmacayı çözmeyi çok seviyorum. Survivor izlemeyi çok seviyorum. Ben Bilirim <laughs> izlemeyi çok seviyorum. Kelime bulmaca ile ilgili bir şey varsa ben oradayım. Çengel bulmaca kitabım da var. Sudoku'm da var. Sürekli onları çözüyorum. Telefonumda genellikle kelimelik oynuyorum. Solo test oynamayı çok seviyorum. Günde 2 saat neredeyse solo test oynuyorum. Yani bilmiyorum, insanlara garip geliyor genelde ama çok seviyorum bu tür şeyleri. Beyin jimnastiği yaptıran şeyleri çok seviyorum açıkçası. Bu şekilde Survivor'da Adem'i tutuyorum. <laughs> Yani her sene değişiyor tabii ki ama bu sene Adem Kılıç'ı tutuyorum. <laughs> Bunu anlatırken cringe oluyorum nedense. Çünkü hiçbir benim yaşımdaki insan dizi falan izlemiyor. Türk dizileri veya Türk yarışmaları veya Survivor izlemiyorlar. Kızılcık Şerbeti izleyen çok fazla var. Kızılcık Şerbeti'ne bayılıyorum. Firaz'ı çok seviyorum. Yani bilmiyorum neden insanlar sevmiyor ama ben çok seviyorum. Bakalım açılmış mı? Şu şekilde arkadaşlar siliyorum ve bakıyorum. Bayağı açılmış. Şimdi ben bunu sileceğim. Kaşlarım bu şekilde oldu. Ben bu rengi seviyorum açıkçası. Belki eğer siz turuncu bulursanız mor şampuanla destekleyebilirsiniz. Ama benim için bir sorun teşkil etmiyor. Zaten kerküllerim kapattığı için de bir sıkıntı olmuyor. Şöyle saçımdan da bir iki ton daha açık oluyor. Ben bir iki ton açık kaş kullanmayı daha çok seviyorum açıkçası ve yüzüme daha çok yakıştırıyorum. Kaşlarımı bu şekilde açıyorum. Ben de böyle biriyim. <laughs> Umarım doğru düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir. Hem nasıl kaşımı açtığımı hem de nasıl bir insan olduğumu. Zaten daha fazla soru sorarsanız onlara da cevap veririm. Şimdi bu kadar. Ben buraları bir toparlayayım. Sonra tekrar gelirim. Tekrardan selam. Şu anda saat 4:40 gibi bir şey. Hala uyumadım ve hiçbir şey de yapmıyorum. TikTok izliyorum, video izliyorum. Kendi videolarımı izledim birazcık. Ve çalışmazken düşünmeliydim. Videom 1K olmuş. Çok mutlu oldum, duygulandım birazcık. O videoyu bir anda nasıl keşfettiniz ve nasıl izlemeye başladınız hiçbir fikrim yok ama sağ olun, <laughs> var olun.
Birazcık uykum geldi bu arada ama uyumamam gerekiyor çünkü yapacak işlerim var. Daha saçımdan emin olamadım çünkü yani kalküllerim yamuk arkadaşlar. Aslında yamuk kesmedim, bakın göstereyim. Yamuk kesmedim ama saçlar durması gereken yerde durmadıkları için mesela ben bunu buraya göre kestiysem ama bu saç burada duruyorsa kısa gibi duruyor. Kısa gibi durduğu için de kötü yani kötü duruyor. Ve eminim ki fotoğraf falan çekeceğiz ve fotoğraf çekerken ben kendimi asla beğenmeyeceğim kalküllerim yüzünden. Ama Kore restoranına gittiğimiz için sanki kalküllü olmalıymışım gibi gelmişti. Bilmiyorum, belki önlerine örerim. Bilmiyorum, karar veremedim ama uykum geliyor yani. Ama uyumamam lazım. Ama tabii yatarsam tabii uykum gelir. Ve şu an çok çirkin. Saat 8 oldu. Ve herkes gitti evden. Artık kalkabilirim diye düşünüyorum. <laughs> Uykum geldi ve çok mayıştım. Saatlerdir sadece yatıyorum. Hiçbir şey yapmadım. Çok sinirlendim şu an kendime. Ama benim bütün günlerim böyle geçiyor. Hani beni böyle kabul edin lütfen. Kalkıyoruz. Şimdi arkadaşlar kahküllerimi yıkayacağım artık. Zaman geldi diye düşünüyorum. Çünkü saat zaten 8.30'a yaklaşıyor. Saçımı yıkarım. Mutfağı toplarım. Kahvaltı yaparım. Sonra yavaştan kombin, makyaj falan derken saat zaten 11.30 gibi çıkarız evden. O yüzden artık saçımı yıkama vaktim geldi diye düşünüyorum. Birazcık üşüyorum, birazcık üşeniyorum, birazcık da uykum var ama her şeye rağmen uyumayacağız ve ayaktayız. <laughs> Bu şekilde kahküllerimi yıkadım. Ve şu anda nasıl durmalarını istiyorsam o şekilde kurutmaya çalışıyorum. Yani kurutmaya çalıştığımdan kastım. Böyle durmalarını sağlıyorum ve bu şekilde kuruduklarında bu şekilde kalacaklarına <laughs> inanıyorum. Bu şekilde. Mutfağı toplamak için mutfağa geldim. <laughs> Hiç enerjim yok. Ama toplamam lazım. Çünkü bugün dışarıda olacağım ve günlerdir kardeşime ablam bakıyor ve mutfağı ablam topluyor. Bugün de o yapıp ben dışarı gidersem onun için üzücü olur ve üzülür diye düşündüm. Ben de o yüzden bugün sabahtan mutfağı toplayayım <laughs> öyle gideyim dedim. Çok dağınık değil. Makineyi boşaltacağım ve tekrardan kirlileri koyacağım. Çok da bir şey yok zaten. Bu şekilde. Kahkülü kendimi de özlüyorum arada ama sonra çirkinleşince bir daha bıkıyorum. Sizce kahküllü mü daha iyi mi, kahkülsüz mü?
Mutfağı topladım ve iki tane yumurtamla geldim. Şimdi kendime yumurta kıracağım. Omlet denmiyor sanırım çünkü içine malzeme koymayacağız. Siz bir yere koyayım ama ben. Birazcık daha farklı bir şekilde yapıyorum ve bu yumurtayı sevmeme neden oldu açıkçası. Ben yumurta İyi misiniz? İyi misin? İyisin, iyisin. Bu tarif benim yumurtayı sevmeme neden oldu. Çünkü çok lezzetli oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ve sağlıklı da. Çünkü çok fazla ekmek tüketmeme sebep olmuyor. Çok yamuksunuz biliyorum ama başka koyacak bir yerim yok. Çok fazla <laughs> çok fazla ekmek yememe sebep olmuyor. Çünkü ekmeksiz de tadı güzel olan bir yumurta yapıyoruz. Bu kadar övdün, ne yapacaksın Allah aşkına diyecek olursanız hiçbir şey yapmayacağız aslında. Hemen tavaya getirip göstermeye geliyorum. Her şeyi yapabilirim ama yumurta kırmak çok zor. O yüzden umarım ki kabuk düşmem. Kabuk düşmeyi sevmiyorum. Midemi bulandırıyor. Şimdi gördünüz mü nasıl kırdığımı? İğrenç bir şekilde kırıyorum. Neyse ki kabuk düşmedi. Ama elimin her yeri yumurta oldu. <laughs> Abi kıramıyorum ki ya. Yumurta kırmak gerçekten çok zor. Kendi kendine parçalandı mesela bu ikisi şu anda. Çok aşağıda kaldı, görmüyorsunuz muhtemelen ama. Gerçekten. Şimdi bunu iyicene çırpacağız. Ama çırpmadan önce şu beyazlıklarını ben atıyorum. Midem inanılmaz bulandırıyor. Bunlar içindeyse asla yiyemem. Çok fazla çırpılmadan olmaz. Hatta bunu böyle blenderla falan yapanlar da var. Blender miydi adı? Mikser mi? Onunla bile çırpanlar var. Evet, çırptım. Şimdi bu yumurtayı farklı kılan şey içine su girecek olması. Ya tadını eminim ki su değiştirmiyordur sadece ama bilmiyorum, bir fark yaratıyor diye düşünüyorum. Şimdi ben buna birazcık içme suyu koyup geleceğim. Bir kaşık tatlı kaşığı. Her yerim su oldu. Getirmek çok vardı. Su koydum. Evet. Bir tatlı kaşığı su koydum, evet. Evet, kahvaltım hazır. Bu arada bu benim günler sonra yapacağım ilk kahvaltı olacak. Genelde akşam üzeri uyandığım için direkt akşam yemeği yiyordum. Bunu yiyeceğim video izleyerek ve oturacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım, yeter.
Shine 너의 착한 행실을 보고 모든 사람 아버지께 영광 돌리도록 우리 부르셨네. 제자 삼으셨네. 날마다 예수님 닮아가네. 작고 어린 날.